Ünlü çift ayrıldı. dört yıllık aşk bitti. Chris Rock ve Megalyn dört yıllık aşklarını noktaladıklarını açıkladı. Pagesix'in haberine göre elli beş yaşındaki komedyen ve otuz altı yaşındaki aktrist iki bin on altı yılında on sekiz yıllık eşini üç ayrı kadınla aldattığı için boşanan Rock'un evlilik istemediği için böyle bir karar aldığı bildirilirken ikiliden ayrılıkla ilgili henüz net bir açıklama gelmedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.